O zaman işin bitince okuyabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Martılar mı var bu kitapta?
Evet. Hem de bir sürü martı var. Ama yazar Jonathan Livingston adında bir martının hikayesini anlatmış bu kitapta. Bu tüm martılardan daha farklı bir martıymış.
Niye farklı? Neden öyle güldün Yusuf amca?
Çünkü çok doğru sorular soruyorsun da ondan.
Nasıl yani?
Çünkü bizi biz yapan en önemli şey sorduğumuz sorulardır Elif.
Ya bu kadar önemli mi yani?
Evet. Mesela bu kitabı önemli yapan şey aslında kitabın özü.
Özü mü?
Evet, özü. Yani anlamı. Kitabın bize söylemek istediği şeydir. Mesela bu kitapta insan yeteneklerini ve zekasını kullanarak kendisini bulabileceği ve en önemlisi de özgür kalabileceği anlatılmak istenir.
Aklımızı kullanarak özgür olabilirsek o zaman başkalarını da özgür yapıp onlara yardım edebiliriz, değil mi?
Ne güzel bir çocuksun sen ya. Hemen aklına yardımlaşmak geliyor değil mi? Al bakalım.
Hiç rahatsız etmeyeyim şimdi.